Kolay gelsin Ayhan.
Alo enişte.
Fatih oğlum, top bitti boksa mı başladın şimdi?
Yok enişte, ben antrenman yapmazsam volümüm inecek. O da bana böyle takılıyor yani.
Ha, eğlencesine yani.
Ya.
E, kavundan daha mı şey oluyor?
Dumbbell yok ki. E, kavun da olur, o da ağır.
Kavun enerji veriyor tabii.
<laughs> Çok güzel bir espri, süper ya. Kavun enerji veriyor. Hani hem yersen hem ya ben bunu satacağım abla izninle ya. Ben bu şakayı yaparım.
Ayhan oğlum, böyle oldu mu?
Olmuş gibi. Ya. Sen bir tut oradan. Bak şimdi. Kırık dizler. Ya. Sol gard kapalı. Nefesle vuracaksın. Her zaman nefesle.
Ay, ay, ay.
Allah!
Sallandık mı? Bak yine tüfek atıyor namussuz ergeleler. Lamba olmadan nah yakalarsınız tavşanları.
Ay babamı alalım oradan.
Abla pirinç lazım. Bu çok hafif olmuş ya.
Pirinç mi?
Bulgur da olur.
Dayı, sen bana daha çok boks öğretsene ya.
Nereden çıktı oğlum? Sen futbolcu olmak istemiyor musun?
Bir çocuk var okulda, onu döveceğim.
Şayse, lapacı. Boks adam dövmek için değil.
Sen niye dövüyorsun o zaman?
Oğlum ben meslek yapıyorum. Sen biraz sabredeceksin. Uyuz oluyorsun çocuğa, git öğretmene söyle. Ya? Sen başarılı ol, daha çok üzülsün. Öyle her kızına yumruk olmaz. Boks adam dövmek için değil, spor. Ya?
Hasta ediyor beni ya.
Ben anlıyorum seni. Çocukken benim de vardı öyle uyuz oldum biri.
Ne yaptı?
Ben dövdüm onu. Ama pişmanım yani. Şimdi olsa dövmem, yazık. Vicdan önemli yani. Vicdan, vicdan. Mesela iki tane hayvan birbirini yer, üzülmez. Ama insan üzülür. Ne yapacaksın hayatta yapacaksın ama vicdanını üzmeyeceksin. Verstehst du? Vicdanını üzmeyeceksin. Bundan sebep kimseyi yemeyeceksin yani.
Okulda başka şey yok mu? Kızımız falan ha?
Elif diye bir kız var ama çok şımarık.
Ya ne yapıyorlar?
Üf işte hem konuşuyor, bakıyor hem bazen de dalga geçiyor sanki.
Kızlar öyledir Fatih. Naz mı ahın, naz yapıyor sana.
Elvan abla sana naz yapmıyor mu?
Bas.
Bence seviyor oğlum seni.
Nasıl konuşuyorsun benimle, dayınım ben senin oğlum falan.
Söyleyeceğim Elvan ablaya, dayım seni seviyor diyeceğim.
Seni öldürürüm, vallahi öldürürüm. Bir kelime et.
Ayhan!
Alo. Gel gel.
<laughs> Günaydın.
Bir şey söylersen çükünü keserim, yemin ediyorum. Faşist o. He? Sakin dur.
Ne yapıyorsunuz?
Ee, balıklara bakıyoruz.
<laughs> İyi o zaman birlikte bakalım.
Ya ya. Çok güzel havada, çok güzel. Elvan sen beni rüyalarda gezdiriyorsun. Nasıl bir yerde o yakar taş?
Değil mi?
Aa, taşın içinden alev çıkıyor.
Yanartaş, evet. O e, mitolojide Prometheus'un ateşe atıldığı yer. Bilir. Mitoloji sever misin?
Mitoloji seviyorum. Zeyno'ya bakıyoruz biz, onun mitolojisi çok güzel oluyor.
Yani gerçi dizilerde biraz çarpıtıyorlar falan ama gene de kulak dolgunluğu oluyor. Bir efsaneye göre de e, ateşin ilk bulunduğu yer.
Ya?
Ya.
Yani ateş orada hazır. Öyle bir, bir maharet e, şey yapmıyorsun yani, kendini yapmıyorsun.
Hı hı.
Aa, ateş bence de öyle. Zippo gazı gibi çıkıyor. Yani bence de ateş orada bulunmuştur kesin yani.
Ben ateşi çok severim. Yani öyle evde mesela şömine yakıyorum. Ve şömineye bakarken dizileri falan kaçırdığım oluyor.
Ben de ateşçiyim. Ateş burcuyum ben, biliyor musun? Aslan.
Gerçekten mi?
Ya?
Ya ilk görüşte belli oluyor biliyor musun? Ay ben de diyorum ki bu adamda ne var? Yani bir, bir şöyle bir...
Yan döneyim.
Evet. Döner misin? Evet ya, kesinlikle. Sen Johnny Depp'e benziyorsun.
Vaz?
Johnny Depp'e.
Yok canım. Onun ikisi daha bir kemikli ama.
Hayır. Ay, yani şey böyle hani şu dönüşündeki hava aynı ateş. Ay, Karayip Korsanları'nı seyrettin mi? Jack Sparrow.
Ya. Çok güzel o, bayılıyorum. Çok güzel kalitesi var. Ama ben orada ahtapot kaptana hastayım.
Ay, ıı, o.
E olacaksın Elvan. <laughs> Ya. <laughs> Benim adamım olmasa film olmayacak. Ah Şerife. Bana çok iyi geldi burası Elvan. Vallahi amcam için geldik. Allah günah yazmasın ama benim için bir nefes oldu bu tatil. Güzel oldu yani.
Seni tanımak da benim için nefes oldu Ayhan. O kadar güzel vakit geçiriyorum ki seninle. Hiç gitmesen Almanya'ya, burada kalsan.
Değil. Mecbur gideceğiz. Orada da bir hayat var. Hem nasıl diyorlar, misafirin erken gideni güzel oluyor. E ben erken gideyim. Aa, yakında giderim herhal.
Sen şu ateşten bahsedeceksin mi? Hiç sevgilin oldu mu? Ateş düştü mü içine?
Şimdi lise birde bir çocuk vardı.
Ya?
O da sonra benim en yakın arkadaşımla öyle. Ama üf, boş ver hadi. Prost.
Ya, şerefe. Sen Almanca öğreneceksin, ben Türkçe öğreneceğim galiba.
Tamam, ben sana öğretirim.
<laughs> Beni acayip sarhoş oldum ya. Beni acayip yaptı orası. <laughs> Ben normalde asla böyle olmam ben ha. <laughs> Kusura bakmayın değil mi?
Aa, yok canım.
<laughs> Hadi iyi geceler. Hadi. <laughs> Bye, tschüss.
<laughs> Görüşürüz. İyi geceler Kaptan Sparrow.
Ahtapot kaptan.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi. Oh. Kendine iyi bak ha.
Tamam, iyisin değil mi?
İyi köpek möpek var, ezme onlar giderken. <laughs> Kaplanı tadacaksın. Ya. Hadi hoşça kal sana. Şayze. Enişte iki tane bira için dolap mı kilitlenir ya? Ben Johnny Depp'e benzemiyorum ya. Benzemiyorum. Benden güzel ahtapot kaptan olur.
Kim ki bu saatte be?
Allah Allah. Enişte benim Ayhan. Bir tane bira içeceğim de kilitli dolap anahtarı alabilir miyim?
He, tamam.
Abla Elvan'ın sana selamı var.
Aleykümselam.
Heh, bu dolabın anahtarı.
Ha?
Bu.
Danke.
Heh.
Tschüss.
Evet.